Bismillahirrahmanirrahim. Biz nev'i okuyoruz. Dedik nev' külliyyun mekulun ala kesirine muhtelifine bil adedi dunel hakikati fi cevabi ma huve.
Evet.
Öyle değil mi? Yani külliyun mekulun ala kesirine mesela insan Zeyd, Amr, Bekir altına onlara şamil gelir. Bunlar adedleri farklıdır ama hakikatleri hepsi hayvan-ı natıktır, insandır. Tarif buydu. Sümme innehu kad utride ala tarif. Diyor bu tarife ihtiraz yapılmış.
Belê.
Bi ennehu menkudun bil cins. Demişler cins de öyledir. Cinse bozulur çünkü cins mesela sen desen Zeydün, Amrun, Bekrün. Hadel feres, zakel feres, tilkel feres. Mahum cevapları hayvanındır. Bak cinstir. Bu da külliyün. Bak bu hayvan külliyün. Makul ala kesirine. Tamam Zeyd, Amr, Bekir, hayvan, hayvan, hadel feres, zakel feres. Makul ala kesirine muhtelifine bil hakikati bil adedi. Zeyd, Amr, Bekir muhtelife bil adedidir. Dunel hakikati. Yani bu itibarla. Zeyd, Amr, Bekir itibarıyla muhtelifen bil adedi dunel hakikatidir. Halbuki hayvan cinstir. Nev değildir. Ya da mesela sadece feresler itibarıyla küllün bakun ala kefeye muhtelife bil adedi bu, bu at, o at, şu at ama hakikatleri değişik değildir. Yani dolayısıyla ne oldu? Cins nev'ün tarifi altına girdi. Nev'ün tarifi altına girerse o zaman cinsin tarifi cami mana değildir. Cins olmayan bir şey altına girmiş olur. Anlaşıldı mı? Peki niye bu menkudun bil cinsi demişler? Demişler li enne kulle kaydin her kayd innema yuhricu ma yunafih. Yani ona münafi olanı çıkartıyor. Mesela desen muhtelifine bil adedi evet. Muhtelif bil adedi dunel hakikati muhtelifi ona zıt olan. Mesela küllidir bu cüz'idir desen külli çıkarıyor.
Evet.
Bakın ala kesine değil ala vahidetin desen çıkarıyor. Anlaşıldı mı? Yani ona münafi olanı çıkarıyor. La ma yucami fil ama fil cümle ona bir olan. Mesela biz dedik ya mesela mesela hadel feres ve zakel feres dediğin zaman o da e, bu mesela e, fil cümle şeyler nev'le birleşiyor. Fil cümleye nasıl fil cümleye nasıl mesela orada külliyün makun ala kesirine muhtelif bil adedin hakikati varsa nev'de de vardır. Yani o cinsi bir kısımda o da o da var. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla o şey nev'de olan makun ala kesirine muhtelifine bil adedi dunel hakikati dediğimizde bu bu e, söylediğimiz misalın benzerinde yani Zeyd, Amr, Bekir, Hazret Ferzakil Fer benzerinde ki o şey o cinsi çıkartmıyor.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani la yucami'u fil yani fil cümle onunla birdir. O da o, bu da nedir? Yani bu söylediğimiz misalda da küllül makun ala kesirine muhtelif bil adedin hakikati var.
O, o, yani hulase yani kayd neyi çıkarır? Ona münafi olanı, ona zıt olanı çıkarır. Fil cümle ona bir olanı çıkarmaz. E ve la nusellim münafate beynel mekuleti ala muhtelifi hakikati ve mekuleti ala müttefikatiye bak. Mesela münafat tamamen münafat yani hakikati muhtelif olanlara haml edilenler de hakikatleri müttefik olanlara haml edilen arasında öyle münafat yok. Yani tam bir münafat yok. Tamam yani ben mesela iki, Zeyd, Amr, Bekir ve Fareslerle beraber düşünürsen bir, bir, ama ayrı ayrı onları düşündüğün zaman bir şey yok, münafat yok. Anlaşıldı mı?
Evet.
Dolayısıyla yani nev'ün tarifindeki olan külliyun makun ala kesirine muhtelifine bil adedi dunel hakikati cinsi çıkartmaz.
Evet.
Çıkartmadığı zaman da tarif mani olmaz.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Bak ve la nusellimu el münafate beynel makuliyeti ala muhtelifetil hakike hakikati farklı olan ve beynel makuliyet ala müttefikatiha. Yani hakikati muhtelif o, muhtelif olanlara haml edilen ya da hakikati müttefik olanlara haml edilen arasında ittifak yok. Mesela burada hakikatleri hem muhtelif var hem müttefik var. O söylediğimiz misalda Zeyd Amr Bekir. Fe innel cinse dolayısıyla o zaman cins yasku aleyhi ona da şamil gelir ennehu makun ala kesirine. O da kesirine şamil gelir Zeyd Amr Bekir. Hazel ferz zakil ferez. Muhtelifine bil aded. Zeyd Amr Bekir itibariyle muhtelifine bil adeddir. Ya hazel ferz zakil ferez. Dunel dunel hakikati ve Zeyd Amr Bekir itibariyle hazel ferz zakil ferez itibariyle bu, bu sadece bunlar düşünüldüğü zaman hakikat değişik değildir ve fi cevabı muhavedir. Anlaşılıyor mu? Nasıl buna şamil gelir? İzil hayvanu mesela bak. Söylediğim bir misal üzerine yapıyor bunu. Sadece Zeyd'ün ve Feres'un ama bu söylenmez. Ama Zeyd, Amr, Bekir ayrı söylesen, Hazır Feres ayrı söylesen bu şekilde o zaman nev şeyin tarifinin altına şey cins nev'in tarifinin altına girer. Anlaşılıyor mu? Bak. İdil hayvanu mesela. Mesela hayvan. Yukalu fi cevabi ma Zeydun ve Amrun ve ma hâzel feres ve ma zâkel feres. Desen ma Zeydun ve Amrun ve ma hâzel feres ve zâkel feres. Cevabı nedir? Hayvandır. Anlaşıldı mı? Ama mesela bu hayvan hayvan yani buna cevap olan hayvan nasıl ki farklı hakikatler hakikatleri kapsıyorsa müttefik olan hakikatleri de kapsamıştır.
Evet.
Zeyd Amr itibariyle ya da Fers, Hazer Fers hakikat itibariyle. Dolayısıyla nev'ün tarifini söylediğimizde bu çıkmaz. Böyle olan bir, bir cins nev'ün tarif, nev'ün tarifindeki muhtelifine bil adlün hakikatler çıkmaz. Çünkü bak burada ma Zeyd ve Amr itibariyle muhtelifin bil adlün hakikatidir. Ya Hazer Fers Zakir Fers itibariyle muhtelifin bil adlün hakikatidir. O zaman cinsi çıkartmak için neye gerekir? Fela budde min ziyadeti kaydi fakat. O zaman diyecek külliyun mekun ala kesirine muhtelifine bil adedi dunel hakik muhtelifine bil adedi fakat dunel hakikati.
Muhtelif, yani muhtelifine bil adedi dunel hakikati fakat. Anlaşılıyor mu? Fakat yani sadece bu nev'u nedir? Adetler farklıdır, hakikat hiç farklı değildir. Ha o zaman Zeyd, ma Zeyd ve Amr ve ma hazel feres zâkel feres o zaman çıkar. Niye? Çünkü hem muhtelifine bil adedi hem bil hakikatidir. Ama diyor sen nev'un tarifinde fakati kullanmamışsın ki. Demiş muhtelifine bil adedi dunel hakikati. E, o sadece ona baktığın zaman ma Zeydun Amr ve ma hazel feres ve ma zâkel feres yani hakikat, hakikat muhtelif olmayacak dememişsin. Anlaşıldı mı? Sen demişsin yani muhtelifine bil adedi dunel hakikat, dunel hakikati. Yani adetleri farklıdır, hakikatleri farklı. E bu itibarla bu da öyledir. Ama sen dememişsin muhtelifine bil adedi dunel hakikati fakat. Yani sadece adet farklı olacak, hakikat farklı olmayacak, o sadece öyle olacak dememişsin. Adet farklı, adet, burada da adet farklı diyor. Ama fakat kullansaydı çıkardı. Mefhum? O, o zaman dedi felabüde micati kaydi fakat yani muhtarı daha devam, ihtiraza devam ediyor. Diyor fakatı kullanman gerekir ki ba'da kavli muhtelifine bi'adedi dûne hakikati nev'u tarifindeki muhtelifine bi'adedi dûne hakikatten sonra hatta yasihal ihtiraz bi anil cins ta ki bununla cins çıkar çıksın. Çıktığı zaman feyetimü tarifu cem'en o zaman tarif cami, cem bakımından, camiyet bakımından tamam olur. Yani nev'leri kapsar ve men'en ve cinsi de çıkartır. Yani burada tabi tarifte de cem ve men kullandığı için ikisi söylemiş. Yoksa aslında bizim burada mesela sorunumuz mani olmamasıdır. Cins girdiği zaman mani olmayacak. Zaten camiyetle ilgili değildir. Ama birlikte zikredildiği için feyetimü tarifu cem'en birlikte söylemiştir.
Evet.
Mefhum? Tamam kim veriyor demiş ki?
Evet.
Hmm. Ve ucibe anhu bi vucuhin selâfeti. Tabi buna üç şekilde cevap verilmiş. Tamam. El evvel birincisi bi enne sıhhatel cevabi bil cinsi. Diyor mesela ma Zeydun ve Amrun ve ma zâkel feresu hâze feresin cevabına biz şey diyebiliyoruz ya e, hayvanı. Diyor burada mesela cinsle cevap vermenin sahih olması naziletun ila ihtimali sual hakikatin muhtelifeteyn. O, o, o buna bakılarak ver, verilebiliyor. Mesela biz niye hayvan diyebiliyoruz? Onu, Zeyd ve Ferese, Zeyd ve Amr'le beraber feres olduğu, olduğu için biliyoruz. Verebiliyoruz. Öyle değil mi? Hazır Feres Ferese beraber Zeyd ve Amr e, olma, ona, ona, onlara bakılarak verebiliyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Nazır ila ihtimali sual hakikateyn muhtelifeteyn. Ve ala cani müttefikat fi hukm vahidi. Ve o iki müttefiki mesela Zeyd ve Amr'i bir saymışız.
Evet.
Feres ve Hazır Feres bir saymış. Ona göre biz şeydir. Ama nev'te öyle değildir bak.
Evet.
Nev'te mesela tamam biz mesela insan diye muhtelife bil adedun hakikati yani o bu şeye bakılarak değildir. Yani iki hakikat zaten muhtelif hakikat yok. Ama burada mesela bazı Zeyd ve Amr ve ma biz eğer hayvan diyebiliyorsak iki farklı hakikat olduğu içindir. O zaman e, nev'te nev'te muhtelifine bil adedun hakikati hakikatin O zaman nev'in altına girmez çünkü nev, nev, nev'te mesela insan dediğimizde iki farklı hakikat olma itibarıyla değildir.
Evet.
Adetler farklıdır, hakikatler bir olma itibarıyladır. Mefhum?
Evet.
Öyle bir cevap verebiliriz. Tamam.
Evet.
Yani o zaman diyeceğiz tamam. Yani bu ben muhtelifine bil adedun hakikati çıkartmıyorsa da açık bir şekilde ama yani biz yani biraz bu şu an haysiyet kaydı bu da mülahaza edilir ha.
Evet.
Yani min haythu muhtelifine bil adedun hakikatidir.
Evet.
Ama cinste tamam muhtelifin bil adedun hakikati burada da var bir kısım bir parçada ama o hayvanın kullanılması o, o açıdan değildir. İki farklı hakikat olduğu için e, dolayıdır. Dolayısıyla biraz haysiyet kaydı, kaydı gibi düşünüyoruz.
Evet.
O zaman problem olmaz. Ve thani ikinci cevap ennel mütebadile minel makuliyeti el makuliyetü sarahaten. Yani küllün makul ala kethirine muhtelifine bil adedi şeyde e, nev'te. Yani açık bir şekilde kullanılması. Ama bu söylediğimiz misaldaki cinste ise vel hayvanu fil misal mezkur leyse makul ala müttefikatayn bil hakikati sarahaten ve asaleten. Orada mesela Zeyd ve Amir'e açık bir şekilde kullanılmıyor. Bel makul ala dımnen ve teb'an. O Zeyd ve onlar fereslerle beraber oldukları için onlar da kullanılıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz nev'te küllün makul ala kethine muhtelifine bil hakikati dediğimizde muhtelifine bil adedi dediğimizde yani açık adetleri açık farklıdır ama şeyleri şey değildir. Hakikaten zaten hakikaten farklı değildir.
Evet.
Ama burada burada kullanılması orada hakikatler farklı olmadığından itibaren o hakikatlerin hakikaten müttefik olması o bir tebe olarak müttefiktir.
Evet.
Yoksa aslında hayvanın kullanılması hakikaten farklılıktan dolayıdır.
Evet.
Mefhum? O zaman böyle dediğimizde o zaman zaten şey o buradaki bu misaldaki cins ne gibi olmuyor. Hele onu parçayı geçelim.
Evet.
Hmm.
Daha hepsi de.
Bir hele çıkardın kapan. Mefhum?
Evet.
Ve thalith üçüncüsü enne kavlehu dunel hakikati. O dunel hakikati demiş ya.
Evet.
Evet.
Ala mena illa en yukala damme ileyhi cem'an tensi o da demiş ha. Hmm. Tamam, tamam. Hmm, tamam. E. Nereye geldik? Ve thalith. Yani o zaman ve thani yani mütebadil makuliyet min sarahatan yani asaleten manasında kullanmış. Zaten sonra asaleten eklemiş. De ona itiraz ediyor. Diyor orada asaleten demesi gerekirdi. Zaten o sarahaten demesi yani asaleti de yani açık bir şekilde yani asli ona şamil gelmesi kastediyor.
Belki.
Vel hayvanu fil misal mezkur leyse bimakul an müttefikin bi hakikati sarahaten ve onun için atfetmiş zaten burada.
Hmm.
Anlaşıldı mı? Yani onun için yani Seyda yani ona işaret etmiştir. Yani yanlış demeye Seyda yanlış demiştir. Yanlış demeye gerek yok burada aslında. Anlaşıldı mı?
Evet.
Çünkü yani sonradan zaten o da sarahateden gaye yani asaletin de içinde olmasını işaret ederek zaten sarahaten ve asaleti onun için atfetmiş. Bel makul aleyha dunne teb'a. Yani o zaman yani hayvanın mesela bu, bu cevapta kullanılması şeydir. E, o, o, o aslında hakikaten muhtelif olduğu içindir. O müttefik olanlar o, o, o onlarda kullanılması, müttefiklerde de kullanılması şeydir. Makul olması yani onlara şamlı, şamlı şamlı tebandır. Onların içinde olduğu içindir. Yoksa mesela o, o muhtelif olmasaydı zaten hayvan söylenmez onun cevabında. Ve thalith enne kavlehu dunel hakikati. Üçüncü cevap. Mesela muhtelifin bil aded dunel hakikat bir zit yetmiyor. Yani çıkar, çıkar, çıkartmak için e, hakikati kullanması gerekirdi. Diyor aslında o yufidu ennel ihtilafe bil hakikati mani an kûni mekûn aleyha. Bu, bu faydayı veriyor. Yani demek ki bak biz nev'te ne diyoruz? Muhtelifin bil aded dunel hakikati.
Belki.
Demek ki nev'te ne anlaşılıyor? Demek hakikatle hakikati muhtelif olan mani an kûni mekûn aleyha. Demek hakikat eğer hakikat muhtelif ise bu, bu ne onda kullanılmayacak. O insan onlarda kullanılmayacak. Ama cinste öyle demiyoruz ki. Diyoruz o kullanılmayacak diye bir şey anlaşılmıyor. Ama bu da o, nev'de bu anlaşılıyor.
Evet.
Bak diyor muhtelifin bil adedi adedler farklı olacak, hakikat farklı olmayacak. E bundan ne anlıyoruz? Demek ki hakikat farklı ise bu ne onda kullanılmayacak.
Evet.
Zahir odur. E, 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 cinste öyle bir şey yok. O zaman cins çıkıyor. Yani o hakikat, hakikat eğer muhtelif değilse, muhtelif zaten cinste hakikat muhtelif olduğu için onda kullanılır.
Evet. Evet.
Onun için وليس كذلك في الجنس. Bu cinste öyle değildir. فيصح الاحتراز به. O zaman sadece دون الحقيقة fakatı kullanmasak da دون الحقيقة ile de ihtiraz yapabiliriz. Yani cinsi çıkartabiliriz. بلا زيادة قيد فقط. Fakat hiç eklemeden.
Evet.
ولا إرادة في النية. Hiç niyetimize onu kast etmeden.
Evet.
فيتم التعريف بدون جمع ومنع. Tarif onsuz hem camiyet bakımından hem maniyet bakımından geçecek. Zaten bizim meselemiz aslında men'endir. Cem'ani de tarifte kullanıldığı için kullanıyor. هذا انقضى هذا. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Abi أن صحة الجواب dedimse هذا الcevap في الحقيقة راجع اعتبار قيد الحيثية في التعريف المذكور. Silah demiş ha sonradan
Tamam.
şeyle yapmışlar, elle yaz, yaz eklemişler. O, odur yani o aklıma geldi. Seyda demiş. Anlaşıldı mı? Yani aslında دون الحقيقة bu da güzeldi yani üçüncü cevap.
Evet.
Yani o, o makul o üç, ikinci cevap da şeydir. Yani mütebadir odur asli olarak şey kullanılıyorsa. E, cinse öyle değil, o şey değildir. O mesele o hayvan Zey, Zeydun ma Zeydun ve Amrun ve hâzel fer zâkel fer hayvan canlarda kullanılması o ittifaktan dolayı değildir. İhtilaftan dolayıdır.
Evet.
O, o ittifak müttefik olanlara şamil gelmesi beraber oldukları içindir. Yani farklı muhtelif olanlarla beraber oldukları için. Yoksa sadece onlar olsaydı kullanılır mıydı? Yani hayvan denir miydi? Ma Zeydun Amr dediğin zaman hayvan denilmez ki o zaman insan din denilecekse.
Evet.
Bu üçüncü de zaten دون الحقيقة يفيد أن الاختلاف بالحقيقة مانع لكون مقرون عليها. Yani nev'in cins tarifinde دون الحقيقة deyince demek ki eğer hakikat farklıysa adet farklı ama hakikat farklı değildir. Demek ki hakikat farklıysa ona kullanılmayacak nev. Ama cins de hakikat farklı olduğu için zaten kullanılıyor. Dolayısıyla burada zaten cins çıkıyor. Mefhum?
Evet.
Bu gitti.
Evet.
Devam ediyoruz. Zaten sen haftalık okuyorsun. Neyse bir de şey okuyalım. Bunu da okuyalım. Ne var ya? ثم إن النوع كما يطلق على ما ذكر. Nasıl nev bu söylediklerimizi kapsıyorsa, bunlar şamil geliyorsa, mesela dedik ya nev-i hakidir bu.
Evet.
كلي مقرون على كثيرين مختلفين بالعدد yani insan.
Evet.
كذلك يطلق على كل ماهية يقال عليها وعلى غيرها الجنس في جواب ما هو قول أولية. Bu şekilde yine nev kullanılır. على كل ماهية her mahiyete ki يقال عليها yani يحمل عليها o mahiyete hamel edilir ve على غيرها o mahiyetin dışındakine el cinsu. Anlaşıldı mı?
Evet.
He? E, fi cevabi mahve. Mahve cevabında el cins ona kullanılıyorsa anlaşıldı mı?
Evet.
Ama bir de kavlen evveliyen evveli bir kavl olarak kullanılıyorsa ona da biz ne diyoruz?
Evet.
Anlaşıldı mı? Mesela hayvan.
Evet.
Yukalu aleyha ve ala gayriha. Mesela hayvan, hayvanla beraber ne diyelim? Mesela ee, diyelim mesela na, cismi nami.
Evet.
E, yuka, buna, buna ne, ne şamil gelir? Bir, buna, buna bir cins bulsak cins, mutlak cins. O zaman hayvan da mutlak cinsi, cinsi itibariyle aslında nev'tir.
Öyle değil mi? Çünkü yukalu aleyha yani alel hayvan ve ala gayriha mesela cismi nami el cinsu mesela cismi mutlak. Anlaşıldı mı?
Evet.
Bize bir cevap var. Mesela el hayvan vel cismi ma huma cismi. Öyle değil mi? El hayvan vel cismi nami ma huma cismi. Cisimde birleşmiyorlar mı?
Evet.
Cisim olan cinsidir. E o zaman onlar ne oldular? Ne oldular?
Evet.
Ama bu nev nedir? O ise nev idafiye. Bu nev idafidir. Öyle değil, değil mi?
Evet.
Yani şey itibariyle, yani cisim itibariyle nev'tir.
Bunlara
Yoksa aslında kendi nefsinde, kendi zatında bunlar her birisi cinstir.
Evet.
Ve huve o evveliyene döneceğiz.
Evet.
Ve huve imma a'ammul enva. Bu ya nev'lerin en ami olur. Mesela kel cismil mutlak. Cismi mutlak. Mesela cismi mutlak. Cismi mutlak düzeyde eğer cevheri kabul edersek cins olarak o zaman cismi mutlak he, cismi, cevher itibariyle şey olur. Ne olacak? Öyle değil mi?
Evet.
Ve tabi o, o cevherin üzerinde de başka bir şey yoksa o zaman başka başka cevher ne olarak düşünülemez.
Evet.
Feyüsema nev'el ali. Bu nev-i ali olarak isimlendirilir. Ev ahassuha imma a'ammul enva ev ahassul enva.
Evet.
Ve huve nev'ül hakiki. Zaten mesela ahassul enva nedir? Yani a'ammul enva nedir? Onun üstünde artık başka bir şey yok. Bir nev yok.
Evet.
Ne olarak düşünülecek bir şey yok.
Evet.
Ahassul enva nedir? O altında başka bir nev yok. Mesela insan, insan altında başka bir nev yok. O da nev-i hakiki diyorlar. Ahassul enva diyorlar.
Evet.
Bak kel insan. Feysema en-nev'es safil ve nev'el enva. Buna da nev-i safil diyorlar. Yani en alttaki nev. Nev'el enva diyorlar. Yani onun üzerindeki ne kadar nev varsa bu, bu olan nev'idir.
Evet.
Ev a'ammu bi nisbeti ila ma tahtehu ya da yani nev. A'ammu bi nisbeti ila ma tahtehu mesela şey. Ve ahassu bi nazari ila ma fawqahu.
Evet.
Bak altlarına göre şeydir, amdır. Üstlerine göre hastır.
Evet.
Mesela hayvan. Ya da cismi nami o ikisini de düşünmüş. Çünkü cisim de var ya.
Evet.
Biz hayvanı düşünsek, e hayvan a'ammu bi nisbeti ila ma tahtehu, bi nisbeti ila insan.
Evet.
Ahassu bi nazari ila ma fawqahu bi nisbeti ila cismi nami. He?
Evet.
Cismi nami a'ammu bi nisbeti ila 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 hayvan ve vel insan.
Evet.
Ahassu bi nisbeti ila mutlak cisim.
Evet.
El cisim mutlak. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani bu da mütevessıttır. Feyusema nev'ül mütevessıt. Bu da nev'ül mütevessıt olarak isimlendirilir. Fehâzihi eydan meratibu selâsetun linnev'i bi'tibari tertib. Tertip itibariyle nev'ün de demek ki üç tane mertebesi var.
Evet.
Nev'i ali var, nev'i safil var, nev'i mütevessıt var. Nasıl cinste öyle değil miydi?
Evet.
Ve in lem yekun murettebe. Eğer tertip yoksa, biz dedik ya tek başına bir nev var ortada.
Evet.
Ve tertip yok, üstü altı yok. Ben la yekune fevka ve la tahtehu nev. Üstünde de nev'ler yok, altta da nev'ler yok.
Evet.
Kel akıl in furidel cevheru cinse lehu. Mesela akıl eğer cevheri cins olarak, cins olarak kabul etsek, bazıları kabul etmişler. Felsefi bir konudur.
Evet.
Fe nev'ül müfred. Buna nev'i ferd diyorlar. Nev'i müfred diyorlar, nev'i ferd diyorlar.
Evet.
Öyleyse felikül minel cinsi ve nev'i meratibu selâsetun bi'tibari tertip.
Tertip itibariyle cinsin de nev'ün de her birisinin üç tane mertebesi var.
Evet.
Cinsi ali, cinsi safil, cinsi mütevassit. Nev'i ali, nev'i safil, nev'i mütevassit. He?
Evet.
Ve vahidet bi'adi. Eğer tertip yoksa cinste de söylemişti. Mesela burada da nev için de şey söyledi. Akıl, akli söyledi. Anlaşıldı mı? O zaman cinsi ferttir ya da nev'i ferttir. Yani müfrettir, ferttir. Mefhum?
Evet.
Ha, şimdi o kayden evveliyen demişti ya bak.
Evet.
Kayden evveliyen kavlen evveliyen demişti ya.
Kavlen. Evet.
Yahrucu bi kaydi evveliyen as-sınıf. Basın sınıf var, sınıf.
Evet.
Yani burada kavli kaydı mesela kavli evveli bilme, bilmek için bunu buna bilmek lazım bak. Mesela nedir mesela e, sınıf nedir? En-nev'u mukayyeden bi kaydin arabi. Nev'tir ama ona arazi bir kayd pe- peyda oluyor.
Evet.
Arazi külli. Mesela ketürki. Anlaşıyor mu?
Evet.
Bak mesela Türkiye insanın bir sınıfıdır.
Evet.
Ama insanla aynı zamanda şey değil midir? Yani insanla aynı şey değil mi?
Bir
Aynı şeydir. Öyle değil mi?
Evet.
Bak fe innehu yuqalu aleyhi mesela ten, Türkiye Türkiye haml edilir ve alel feresi ferese mesela el cinsüllezî huvel hayvan. Mesela et Türkiye vel feresu ma huma hayvan.
Hayvan.
Ya ama Türkiye niye feresle beraber? <laughs> Aslında burada Kürdi demesi lazım ya ama.
Evet.
Çünkü şey ama eskiden milliyetçilik yoktu. Yoksa bu kelimenin sahibi şeydir normalde. Gerçi bunu Seyde yazmış. Tamam. Kelimenin sahibi Türktür. Velhasıl o eskiden Türkiye kullanıyor. Daha, daha meşhurdu. Bize mantıkla da daha fazla onlar ilgileniyorlardı.
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yani Kürdi daha yeni yeni ortaya çıkıyor.
Evet.
Yoksa Kürdi kesin Kürdi diyeceklerdi. فَاِنَّ يُقَالُ عَلَيْهِ وَعَلَى الْفَرَسِ mesela el Türkiye vel feresu mahuma hayvan.
Evet.
Ama tabi yani bunlar ama niye mesela Türkiye ferese kullan hayvan oluyor? Mahuma dediğin zaman çünkü Tür Türkiye insanın bir sınıfıdır.
Bakın.
Nasıl ki Kürdi onun bir sınıfıdır, nasıl Arabi onun bir sınıfıdır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Onun için yani bak e, ona mesela sınıf o da e, o, o, yani ikinci olarak düşünülür. Mesela insan önce insan olarak düşünülür.
Evet.
Sonra bu insan fert midir, şey Türk müdür, Arap midir, Acem midir? Bu düşünülür.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Bak. Fenin kâle feres mesela cinsu ellezî huvel hayvan fi cevab ma huve. Lakin leysen kavlen evveliyen. Bu fere, insan şey Türkü ve fereste kullanılması kavle evveli değildir. Yani ilk düşün, düşünülen itibarla değildir.
Evet.
Neyledir? Bel bu vasıtı mevkati al insan el makul ala Türkiye. Burada bu mesele hayvan insana insanda kullanıldığı için İnsan, insan da Türk'ü kapsadığı için onun için Türk'ü ve feresi mahuma dediğin zaman hayvan diyebiliyorsun.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Fe innel ali ve huvel hayvan innema yuhmel ala Türki bi vasıtati hamli safil. Ve huvel insan bak. Burada ali olan ki hayvandır. İnnema yuhmelu ala Türki, Türkiye haml edilir bi vasıtati hamli safil ve huvel insan aleyhi. Yani burada nev-i ali aslında nev-i mütevassıttır. O ali demiştir. Anlaşıldı mı? Ona. Ve kad tekarrara, biz biliyoruz ki ennehu izâ thebete amlul ami vel has kâne thubutul ami evvelen vel has. Mesela hayvan eğer şeye de sabittir, insana da sabittir, e, Türkiye'de sabittir.
Evet.
İnsana da sabittir, Türkiye'ye sabittir.
Evet.
Kürdiye de sabittir. Anlaşıldı mı? O ame subutu mesela insana subutu evveli diyorlar, hasa sanevi diyorlar.
Evet.
Anlaşıldı mı? Çünkü önce insan düşünülür, ondan sonra Türkiye insan olduğu için hayvandır.
Vasıtayla. Evet. Evet.
Hayvan insanı kapsar, feresi kapsar, başka şeyleri kapsar. E, Türkiye kapsaması, Arabi kapsaması, Kürdi kapsaması ikinci etaptadır. Onun için ona, yani kavlen evveli insan itibariyle kavlen evvelidir ama sınıf itibariyle sınıf itibariyle bunlara sınıf diyorlar.
Kavli
Belê.
Mesela insan, Türki'dir, Kürdidir, Arabidir. Bu insan sınıflarıdır.
Evet.
Bu, onlar itibariyle de kavlen evveliye değil, saneviyedir.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Yani hulasa öyle evveliyen şey odur. Nereye geldik şimdi?
Fasıl.
He?
Fasıl.
Fasa geldik, gelmedik oraya. Geldik mi?
Fasılın başına geldik. Evet.
Sümme inne nev'a, onu bıraktık.
Evet. Evet.
Sümme inne nev'a safil. Nev'i safil dedik ya, mesela nev'i safil hayvan şey gibi, insan gibi. Yani altında artık nev'lerin olmayan, nev'ler olmayan yubayinu cemi'a meratib ecaz.
Belê.
Tüm cinslerin mertebleriyle zıttır.
Evet.
He? Yani onlar da muhaliftir. Niye? Lennû hakkı hakkı nev'tir. Feyemtünü kevle cinsen, cins olması memnu'tur. Mümkün değildir. Ve innel cinsel ali, cinsi ali mesela de, de, desek e, artık cismi mutlakın üzerinde bir cins yoksa.
Belê.
He?
Evet.
Yubayü cemi' meratiblerden. O zaman hiçbir nevle şeyde bütün hepsine muhaliftir. Yani tefakul onun üzerinde bir başka bir cins yok ki düşünebilirsin. Bilsin.
Evet.
Fehimtene kevne nev olması memnu'dur. Ve inne kulle nev'en ammet ma tahtehu mutlaka ve kulle cinsin kezalik. Ve, ve, ve inne kulle nev'in amma tahtehu mutlaka. Her nev kendinden kendin, kendinden aşağı olandan bu amdır. Umum mutlak.
Evet.
Mesela bak. Hayvan altında ne var? İnsan var.
Evet.
Her hayvan, bak her insan hayvandır. Ama her hayvan insan değildir.
İnsan.
Belê.
Umum mutlak böyledir. Ne değil mi?
Belê.
Ve kulle cinsin kezalike. Ve her cins de öyledir. Yani ammu ma tahtehu mutlakadır. He? Kulle cinsin ammu ma tahtehu mutlaka. Umum mutlak.
Evet.
Mesela desek e, mesela cismi nami cisim olarak cismi cisim olarak düşünsek, cismi namiden daha onunla cismi nami arasında umum mutlak vardır. Yani her cismi nami cisimdir ama her cisim cismi nami değildir, taştır mesela.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bu zaten bu açıktır. Yani am ve altındaki has, has arasında bir am ve o amın altındaki has arasında umum mutlak vardır.
Evet.
Bu kelam cümle arasında da öyledir.
Öyle değil mesela insanla insan amdır, Zeyd hastır. Her Zeyd insandır ama her insan Zeyd değildir.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani bu zaten bu böyledir. Yani yani am ve has düşünüldüğü zaman e, am ve hasın ara, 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 arasında noksa mutlak vardır. Yani tam bir işmilik vardır.
Evet.
Burada duyuyoruz.
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.